PES iki bin on dörtte bunları biliyor muydunuz? Önceki oyunlarda üç büyükler uzun zamandır olmasına rağmen Türk takımı olarak sadece Galatasaray ve Türkiye milli takımı yer almıştır. Oyun ilk çıktığında gerçek yüzü olan tek Türk futbolcu Konami'den Kei Masuda'nın yakını olan Emre Çolak'tır. Tamam tamam bu şakaydı ama cidden tek gerçek yüzü olan Türk futbolcu oydu. Çıktıktan yaklaşık iki ay sonra içinde Galatasaray'ın da olduğu bir tanıtım videosu yayınlanmış ve daha sonra yayınlanan güncelleme ile bazı Türk futbolcuların da yüzleri oyuna eklenmiştir. Gelecek yeni oyunu herkes PES iki bin on üçten kat ve kat daha iyi olacağını düşünüyordu. Fakat oyun çıktığında oynanıştaki aşırı değişiklik ve inanılmaz kötü optimizasyon sorunları yüzünden en kötü PES oyunu olarak tarihe adını yazdırdı. Oyunun yapımcıları bile iki bin on dörtten pişman olduklarını, oynanışa önem vermek yerine sadece grafiklere odaklandıklarını açıklamıştır. Diğer PES videoları için
Abone olun, beğen.